Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim. <coughs> Öncelikle Google'a girip Aptoide yazıyoruz. Şu işte tıklayalım. Sırf şunu gösterebilmek için Roblox'u sildim. Olsun, bir şey olmaz. Hesabım zaten kötüydü. Şimdi buradan Roblox'a tıklıyoruz. İndir diyoruz. Aptoide Game, Aptoide Games ile yazıyor. Hem bunu indiriyor hem Roblox'u indiriyor. Tek indir diyorum. Şimdi <coughs> sen artık ya. Videoyu durdurdum ve indirildi. Yükle diyoruz. Uygulamayı da yüklememiz gerekiyor. Yani yükleniyor. Bir arkadaşım istemişti, o yüzden yapıyorum bu arada. Şimdi şey, şey hmm, kim yüklenmiş mi Roblox? Ha, pardon, şimdi Aptoide Games uygulamasına giriyoruz. Ya öf. Roblox kur diyoruz. Ben açılınca switch. Yükleniyor. Bak kaydı başlattım ya, hemen yavaş dolmaya başladı. Ee, hadi yüklen artık. Ya niye böyle bir şey olmuyor? İzin ver. Yükle. Bakayım yüklendi mi? Ha, yüklendi ama böyle olunca giremiyoruz. Bir şey daha indirmemiz gerekiyor. Ama bu sefer Play Store'dan, merak etmeyin. Şimdi ya öf, ne? Buraya geliyoruz. İsterseniz dört, bir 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 yazın ama warp yazın bence. Warp. Şöyle bir tane V P N indiriyoruz. Ve bu kadar.
Şimdi ha, bu arada bunu nasıl aktifleştiririz onu da göstereyim. Buna giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz buna. Kapatmak istediğinizde de tekrar açıncaya kadara basarak kapatıyoruz. Bu kadar da videom. Hoşçakalın.